Evet arkadaşlar, geçen hafta e, biraz Arduino kontrol kodlarından bahsetmiştik. E, orada işte for, if, while, e, switch gibi yapılar kullanmıştık. Onları böyle hatırlatma amacıyla şunu unutmayalım. E, onlara şöyle bir değineyim. Genelde onlarda arkadaşlar kontrol için kullanacağımız yapılarda ilk önce hangi yapıyı kullanacaksak onu ifade ediyoruz. Mesela if veya for. Ondan sonra kesinlikle parantez açıp kapatıyoruz. Parantezin içerisinde de karşılaştırma veya kontrol yapmak istediğimiz cümlecik neyse onu yazıyoruz. Mesela if parantez içinde x küçük on ise anlamında o parantezin dışına çıkar çıkmaz iki tane güzel parantez, birini de açıyoruz, birini de kapatıyoruz ve araya kodlarımızı yazıyoruz. Bütün fonksiyonlar ve bütün yapılar bu şekilde çalışıyor. Aklımızda mutlaka olması gerekiyor. Şimdi fonksiyonlar demişken arkadaşlar, fonksiyonlar genelde mesela şöyle düşünün, e, telefonunuzda uygulamalar var. Basıyorsunuz otomatik olarak e, şeyler, uygulamalar açıyor. Basıyorsunuz kaç adım yürümüşüm, basıyorsunuz işte ne kadar kalori harcamışım falan. Otomatik olarak bunları hesaplayan sistemler, yapılar var. Fonksiyonlar da bizim yapmak istediğimiz kodları, yapmak istediğimiz işlemleri daha önceden tanımladığımız veya daha önceden başkalarının tanımladığı ve sadece onu çağırarak işlem yaptırmak istediğimiz yapılar. Bu bize neyi sağlayacak? Bu işte daha modüler bir yapıda çalışmayı, daha düzenli olmayı sağlayacak ve böylece biz kodlarımızı, kodlarımızı daha işler, işler hale getireceğiz. Bu şu anda önümdeki önümdeki sunumu ben az önce bir saat önce kadar şeyde paylaştım Google Classroom'da. Muhtemelen bu sayfa eğer sizde eski sunum dosyası varsa olmayabilir. Ee, yeni sunum dosyasına şimdi istiyorsanız oradan ulaşın. Sizin için daha rahat olur. Şimdi ben <clears throat> geleyim kendime göre bir fonksiyon tanımlayayım. Bir fonksiyon yapısı acaba nasıl olacak? Geldim. Burada hemen bir int yazdım. Ben buraya int yazmak zorunda mıyım? Lütfen istiyorsanız siz de not alın. Kesinlikle int yazmak zorunda değilsiniz. İsterseniz float yazın, isterseniz int yazın, isterseniz char yazın. Burada bizim işimize yarayacak olan yapı ne olacak? Bizim işimize yarayacak olan yapı ve anahtar kelimemiz şu olacak. Biz bu fonksiyonu çalıştırıp kullanıcıya bir değer mi döndürmek istiyoruz? Yoksa bir fonksiyon, o fonksiyon orada iş yapsın, sonucu bana söylemesin, o da olur. Eğer değer döndürmesini istemiyorsanız int yerine void yazacaksınız. Tamam mı? Eğer geriye değer döndürecekse geriye döndüreceği değer e, integer mi olacak, float mu olacak, byte mi olacak, char mı olacak? Yani siz hangi türde bir veriyi karşı tarafa bildirmek istiyorsunuz, sonuç olarak yazılmak istiyorsunuz? E, onu ifade edecek olan yapıyı burada belirtmek zorundasınız. Tamam, integer'dan sonra benim çoklu fonksiyonum diye bir şey e, fonksiyon adı var. Ben bu fonksiyon adını arkadaşlar istediğim gibi ifade edebilirim bu fonksiyon adını. Bu fonksiyon adı benim ne işime yarayacak? Genelde biz prensip olarak ne iş yapacaksak sadece o işi yapacak olan fonksiyonun adını mesela yapmayı te- tercih ederiz. Mesela burada ne yapıyor?
X çarpı Y yapıyor. Ben buraya benim çoklu fonksiyonum yerine şunu yazsaydım. Çarpma işlemim, çarpma işlemi fonksiyonum yazsaydım. Belki benim daha, benim için daha anlamlı olacaktı. Bu fonksiyondan sonra, yani az önce biz ne dedik? Yapıyı ifade ediyoruz. Parantezi açıp kapatıyoruz. Bu fonksiyonların tamamının yapısında aynı şekilde var. Integer x ve integer y. Bu dışarıdan iki tane değişken alacak. Integer türünde. Mesela ne değer alacak? Kaçla kaç çarpacağız? İşte üç ile beşi çarpacağız. Integer olarak bunları göndeririz. Veya üç bin sekiz yüz bilmem kaçla beş bin bilmem kaç, kaç çarpacağız. Bu değerleri tek tek gönderiyor. Ben geldim, türlerimi belirttim. Integer türünde bir x, integer türünde bir y dışarıdan gönderilecek bunlar bana. Ben burada şu iki parantez arasında neyi ifade edebilirim? Kaç parametre dışarıdan gelecek? Onların türü ne olacak? Ve onların sırası ne olacak? Yani önce x yapısı mı gelecek, önce y yapısı mı gelecek? Onların hepsini mantıksal bir çerçevede burada ben sunuyorum. Güzel parantezlerimi açtım ve kapattım. İçerisinde ne iş yapacaksam hepsini otomatik olarak şu anda yazıyorum. Geldim. Integer sonuç. Sonuç diye bir değişken tanımlıyorum. Ve bunun türü integer. Niye integer? Mesela ben burada return edeceğim değer ne? Sonuç. Sonucun türü ne? Integer. Peki fonksiyonum hangi değerde bana değer göndermemi istiyordu? Integer. Şu iki tür birbirinden farklı olursa ne olur? Sisteminiz çalışmaz. Geldim son, integer türünde sonuç diye bir değişken tanımladım. Alt satıra geçiyorum. Sonuç eşittir çarpı y. Ne? X ve y'yi çarpmış. X değeri ne? Şuradan gelen x yapısı olacak. Y değeri ne? Buradan gelen y yapısı olacak. Bunları çarpacağız. Sonuç değerini atayacağız. Sonuç değerimde return edeceğim. Yani ne yapacağım? Geriye döndüreceğim. Return, döndür olarak, integer olarak gidecek. Peki benim bu fonksiyonum nasıl çalışacak? Benim çoklu fonksiyonum yazdığım herhangi bir yere bu beş ve dokuzu çarpmasını istiyorum. beş ve dokuzu çarpınca ne yapacak? Otomatik olarak beş kere dokuz kırk beş sayısını üretecek. Ben böylece fonksiyonumu istediğim yerden, istediğim şekilde, istediğim şekilde ça- çağırabilirim ve çalıştırabilirim. Bu beş değeri buradaki x'e karşı gelecek. dokuz değeri de y'ye karşı gelecek ve biz bu iki sayının buradaki çarpımının sonucunu return ederek burayı çizersek eğer tamamen bize ne gelecek? kırk beş değeri otomatik olarak gelecek. Peki fonksiyonların kaç türü olabilir? Az önce dersin başında şeyi ifade ettik ya, geriye değer döndürecek mi, döndürmeyecek mi? Değil mi? O, o zaman geriye değer döndürüp döndürmediğine göre iki grup. Bu iki grup da kendi arasında şöyle ikiye bölünecek.
Acaba bunlar dışarıdan değer alacak mı almayacak mı mesela? Şöyle düşünün. Bir sıcaklık sensörünüz var. Bu sıcaklık sensörünün arada bir şeyi okumasını istiyorsunuz. Sıcaklığın değerini okumasını istiyorsunuz. E bunu pin olarak belirtmenize gerek yok ki. Gitsin otomatik olarak A sıfır pinine bağlı sensörün sıcaklık değerini okusun. Bana geri göndersin. Ha, o zaman dışarıdan ben parametre göndermedim ama veri göndermesini istedim. Bana bir şey göstermesini, göndermesini istedim. Burada da karşımıza ne çıkacak? Parametre almayan ama dönüş değeri ol, e, olan veya şöyle baştan başlayalım. Parametre almayan, dönüş değeri olmayan, parametre alan yani değişken alan, dönüş değeri olmayan, parametre almayan, dönüş değeri olan, parametre alan ve dönüş değeri olan, hem dışarıdan parametre alan hem de e, kullanıcıya değer döndüren yapıyı ifade edeceğiz. Değer döndermiyorsa, mesela şurada bakalım, değer döndermeyen, değer dönüş değeri olmayan, dönüş değeri olmayan. O zaman bizim ilk iki fonksiyonumuz neyle başlayacak arkadaşlar? Kesinlikle void ifadesiyle başlayacak. Diğer şu sondaki üç ve dört numaralı fonksiyonlarımız neyle başlayacak? Neyle başlayacak? Tamam, bir ve iki numaralı fonksiyonumuz void ile kesinlikle başlayacak. Peki üç ve dört numaralı fonksiyonum e, neyle başlayacak? Veya niye e, o şeylerle başlasın? Niye mesela onlarla başlasın olsan?
Hocam çünkü herhangi bir değer döndürebilir.
Ya da şöyle, ha, evet.
Yaptığımız işleme göre değişecek.
Ya da şöyle düşünelim hemen. Ben e, kullanıcıya hangi türde bir çıktı vermek istiyorum? Nokta, yani digit, noktadan sonra iki digit, yani float şeklinde mi? Yoksa double gibi büyük bir değer mi döndüreceğim? E, bool tarzında bir değer mi? String mi? Char mı? Integer mı? Ben kullanıcıya ne göndermek istiyorum? Ona göre ben buraya parametremin, fonksiyon, e, fonksiyonumun önüne bu değeri koymak zorundayım. Koymam gerekiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. E, ayrıca şey de şöyle hemen şey de yapalım. Para, fonksiyonların kesinlikle parametre almaları neydi? Bak, parametre almayan veya değer döndürmeleri değer döndürmeyen, tamam mı? Zorunlu değil. Ee, biz kullanıcı nasıl bir yapı istiyorsa ona göre işimizi yapacağız. Gelelim ilk örneğimize. İlk örneğimiz ne? Parametre almayan, geriye değer döndürmeyen. Parametre almıyorsa neydi? Hemen otomatik olarak void gelecek. Geriye değer döndürmüyorsa ne yapacağız? Return'e bir şey göndermemize gerek yok. Return kullanıyorsak geriye değer döndürecek. Geriye değer döndüreceği için void olacak, void olmayacak. Void olduğu için geriye değer döndürmeyecek. Yani return olmayacak. Parametre de almayacağı için parantezimi açıp kapatıp işlemi tamamlıyorum. Fonksiyonu çağırırken de sadece fonksiyon adını parantez açıp kapatıp işimi halledebilirim. Örnek iki numaralı pindeki butona basınca arkadaşlar on iki ve on üç sayısını toplayıp seri porta yazan program. Bakalım hemen toplama fonksiyonumuzun içine gelelim. Void toplamı. Void dediği için ne yapacak bu? Geriye sonucu bize yazdırmayacak. Tamam mı? Yani bizim başka bir değişkene atama yapmamıza izin vermeyecek. Geriye değer döndürmekten kastımız o.
İçeride yaptığı işlemin sonucunu kimseye e, göndermeyecek. Ekrana yazdırabilir kendi içinde ama fonksiyonun bitimiyle beraber bir yere göndermeyecek. Toplama fonksiyonun içerisine geldim. on iki artı on üç dışarıdan şöyle yapalım. E, setup'ın içerisine girdik. Başladık. Void toplama diye bir fonksiyonumuz var. Void toplama fonksiyonumuz geliyor. on iki ve on üç değerini topluyor. Toplama gönderiyor. Ekrana toplam değerini yazdırdı. E hani bu değer döndürmeyecekti? Bu değer döndürmek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Değer döndürmek demek şuraya, şu alana loop'un içerisinde yazdığım toplama fonksiyonunun yanına eşittir koymadığım müddetçe, yani toplama fonksiyonundan üretilen bir değeri başka bir yere atama yapmadığım müddetçe bu geriye değer döndürmüyor. Zaten dikkat ederseniz burada bir return ifadesi yok. Sadece ekrana yazdırma var. İkinci örneğimiz parametre alan. Parametre alınca ne yazacağız? Buradaki parantez içindeki değerler değişecekti. İstediğimiz kadar buraya yazabiliyoruz. Biz bu parantez içinde neye, neye karar veriyorduk? Değişkenin sayısına, değişkenin sırasına, değişkenin türüne karar veriyorduk. Burada kaç tane yapmış? Birinci parametre, ikinci parametre ve n'inci parametreye kadar gitmiş. Integer, string şeklinde bunları kabul edebilirim diye ifade ediyor. Bu kodları çalıştıracağız diyor. Tabii başında void olduğu için yine return edeceği hiçbir şey olmayacak. Geldi fonksiyonunu nasıl çağıracağız? Fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Şurada tanımladığımız fonksiyonumuzun adı neyse arkadaşlar onu yazacağız. Birinci değeri, ikinci değeri ve n'inci değeri virgülle birbirinden ayırıp çağıracağız. Mesela digital write iyi bir fonksiyonumuzdur. Ne yapıyor digital write? Bizim dijital pinimize bağlı, kaç numaralı dijital pinimize bağlı, bu kaç numaralı pine bağlı olacağını zaten bu integer ifadesi bize söylüyor. Bir de bu ne olacak? High mı olacak, low mu olacak? Bu neydi? sıfır bir. Digital write iki numaralı pine ne yap? High konumuna getir veya low konumuna getir. Gerilim ver veya verme. Yine örnek az önceki örneğimizle beraber gidelim. iki numaralı pine bağlı olan butonu çalıştırıyoruz. Bizim fonksiyon çalışıyor. E, ortaya çıkan sonuç seri porta yazıyoruz. Parametre alıyor ama geriye değer döndürmediği için ne yapıyoruz? Hemen toplama işaretinin başına, toplama fonksiyonun başına ne yapıyoruz? Void ifadesini yazıyoruz. Fakat dışarıdan parametre alacağı için geliyorum toplama fonksiyonunun içine ne yazıyorum? Parantez içerisine hangi değerler gidecekse onları yazıyorum. Setup'a geldim. iki numaralı butonu input olarak kabul ediyorum. dokuz bin altı yüz baud rate ile haberleşmeyi sağlıyorum. Geliyorum loop'un içerisine giriyorum. If digital read iki. iki numaralı pine basılmışsa, tamam mı? Yani if'in içerisindeki ifadenin true olma durumuna bakıyorduk ya. Digital read iki bize hangi değeri döndürecek? sıfır veya bir. sıfır false, bir e, true sonucunu gönderecek. Eğer buradan dönen değer, şuradaki değer, şuradaki değer true olarak yani bir olarak dönmüşse, tamam mı? Basılı olarak dönmüşse biz burayı true olarak kabul edip hemen toplam fonksiyonu çalıştırıyoruz. Toplam fonksiyonu çalıştırdık. iki ve üç değeri göndereceğiz. Toplam fonksiyonu nerede? Aa, şuradaymış. Geldim. Sayı bir, sayı iki. Evet, iki değişken. Evet, buradan da iki değişken geldi. Sayı bir ve sayı ikiyi topla. iki artı üç kaç?
Kaç? beş. Bu beş değerini ne yap? Ekrana yazdır. Peki bu sonucu herhangi bir yere atıyor muyuz? Atamadığımız için bu geriye değer döndürmüyor. Peki parametre almasın ama geriye değer döndersin. Az önce yaptığımızın biraz tersi olacak. Yine fonksiyonumuzun adı parametre almadığı için e, parantezimiz, parantezimiz boş kalacak. Kodlarımızı buraya yazacağız. Ama şimdi burada az önceki iki fonksiyon türünden farkı ne? Burada void yok. Void olmadığı için, burada void olmadığı için arkadaşlar biz burada en son satıra neyi koyacağız? Return ile biz bir değer göndereceğiz. Bir de dikkat ederseniz artık burada atama da yapıyoruz. Okuduğumuz değeri bir yere atamaya da başlıyoruz. Gelelim. Setup'ın içerisine girdik. Aynı örneğimiz yine olsun. Aynı örneğimiz setup'ın içerisine girdik. Bağlantılarımızı yaptık. Loop'un içerisine geldik. Buton ikiye basılıysa serial print toplama. Toplama fonksiyona bakıyorum. Nerede? Burada. Toplam fonksiyonu on iki artı on üç. Toplam kaç? yirmi beş etti. Return ile integer. Bakıyorum bu integer. Toplam integer. Evet, bu da integer. O zaman bu da çalışır. Geliyorum buraya, ekrana ne yazacağım? Ekrana ne yazmam lazım arkadaşlar? Evet. Yazabilirsiniz. Sonucunu yazabilirsiniz. Ekrana ne yazacağım ben buraya? Evet, ekrana yirmi beş değerini yazacağım. yirmi beş değerini yazarken bu da benim işimi görecektir. Son fonksiyon türümüze geliyoruz. Son fonksiyon türümüz arkadaşlar parametre alan, geriye de değer döndüren fonksiyon. Parametre aldığına göre, parametre aldığına göre ben fonksiyon adından sonra para, parantezimin içerisine kaç parametre ve hangi türde parametre alacağını, hangi sırayla alacağını da ben burada otomatik olarak ifade ediyorum. Geriye değer döndüreceği için de ben buraya ne yapıyorum? Otomatik olarak integer değerini yazıyorum. Kodların içine de ne yazacağım? Mutlaka return ifadesini yazacağım. Birinci değer, ikinci değer, n'inci değer diye gönderdiğim zaman çıkan sonucu bir değişkene atayacağım. Yine aynı örneğimiz olsun. iki numaralı pine bağlı. Loop'un içerisine geliyorum. iki basılıysa ne yap? Toplama fonksiyonu nerede? Toplama fonksiyonu burada. Ne yap? on dört ve on sekiz değerlerini gönder. Int sayı birim kaç oldu? on dört. Sayı ikim kaç oldu? on sekiz. on dört, on sekizi topla. Kaç etti? otuz iki. otuz iki değerini ne yap? Return et. Bu return ettiğimiz değeri nereye göndereceğiz? Şuradaki serial print'in içerisine ve ekrana neyi yazacağız? otuz iki değerini yazacağız ve kullanıcıya bu sonucu vermiş olacağız. Yine bir örnek ifademize gelelim. Ee, örnek bir fonksiyonumuza gelelim. Setup'ın içerisinde seri bağlantımızı sağlıyoruz, başlatıyoruz. Loop'a geliyoruz. Loop'ta loop'un güzel parantezi burada açılıp burada kapanmış. My multiply function ise mor olan güzel parantezi burada başlayıp burada sona ermiş. Biraz da o şeyleri fark edin diye arkadaşlar.
E, büyük yapıları veya yapıların birbirinden farklı olacağını fark edin diye e, muhtemelen bir kısmınızın dikkatini çekmiştir. E, bu parantezleri farklı renklere boyuyorum. Farklı renklerde olsun ki en azından aradaki farkları sağlayın. Loop'un içerisine girdim. i'm iki, j değerim üç ve k değerim şu anda null, boş. Integer türünde bunları tanımlıyorum. My multiply function i ve j değeri var. O zaman benim gidip sistemde yazdığım kodların içerisinde my multiply function nerede? Onu bulmam lazım. Geliyorum, aşağıda bir yerde varmış. Integer. Integer olduğu için ne, ne anlama geliyor bu? Dışarıya değer döndürecek. My multiply function int x int y. Bakıyorum, evet, değer sayısı. Değer sayısı iki. Burada da değer sayısı iki. Bu integer, bu da integer. Bakıyorum, evet, bu da integer, bu da integer. Evet, işimi görüyor. Geliyorum, i otomatik olarak x oluyor. J değeri otomatik olarak y oluyor. Geliyorum. Sonuç diye bir değişken tanımlıyorum. Integer türünde sonucu return edeceğim için sonucu return edeceğim için sonucun türü de integer olduğu için fonksiyonum otomatik olarak integer olmak zorunda. Tamam mı? Sonuç şöyle kalem integer olduğu için fonksiyonum da integer olmak zorunda. iki çarpı üç altı, altıyı return et. Return edince nereye gitmem lazım? My multiply function artık burası kaç? altı. K'nın yeri değeri kaç oldu? altı. Ekrana kaç yazmam lazım? Ekrana sadece altı değerini yazacak. İşte. Şimdi az önce örnek bir fonksiyon e, çağırmadan bahsetmiştik. Yine bir örneğimiz olsun. E, ne kadar çok örneğimiz olsa o kadar işimize yarayacak. Setup'ın içerisine girdik. Bir kere yapacağımız işi sağladık. Loop'un içerisine giriyoruz. Arduino yazdır. He, Arduino yazdır diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Benim gidip onu bulmam lazım. Geliyorum, tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Burada Arduino yazdır diye bir fonksiyon var. Fakat bu ne? Void. O zaman dışarıya değer döndürmeyecek. Tamam mı? Ne yaparsa kendi içinde halledecek. Kimseye bu e, sonucu e, atama için göndermeyecek. Geldim, Arduino yazdır fonksiyon içerisine giriyorum. Serial println Arduino. Ekrana ne yazacağım? Arduino yazdıracağım. Ondan sonra nereye geliyorum? Bir saniye bekliyorum. Bunun yaptığı temel iş ne? Saniyede bir ekrana Arduino yazdırmak. Saniyede bir ekrana Arduino yazdırmak. O kadar. Veya yeni bir fonksiyonumuz. E, integer türünde sense diye bir değişkenim var. Integer türünde sense diye bir değişkenim var. Ee, arkadaşlar son on dakikamız kalmış. on dakikada bitiremezsek dersi iki part halinde devam ettireceğiz. Haberiniz olsun. Şu anda dersin bitmesine on dakikamız var. En fazla. Sense değişkeni ne yapacak? Read sense alt and condition. O zaman benim gidip önce bu fonksiyonu bulmam lazım, değil mi arkadaşlar? Evet, bulmam lazım. Geliyorum. Int read sense and condition. Read sense and condition dışarıdan değer alıyor mu? Almıyor. Tamam mı? Dışarıdan değer almıyor.
Ama başında integer olduğu için bu muhtemelen ürettiği değeri, elde ettiği sonucu bir yere göndermek isteyecek. Bu göndereceği değer de otomatik olarak ne olacak? Sense'in sonucu olacak, tamam mı? Çünkü buradan okuyacağımız değer ne üretiyorsan şu integer'dan üretilecek olan değer otomatik olarak bu sense'in yeni değeri olacak. Geldim. Read sense and condition fonksiyonu içerisindeyim. Int i s alt tire değeri eşittir sıfır. S alt tire değerinin ilk değeri kaç? sıfır. I'nin değeri ise şu anda meçhul. For yapısının içerisine girdik. I eşittir sıfırdan i beşten küçük olduğu müddetçe. Peki i beşten küçük olduğu müddetçe hangi değerleri alacak? sıfır, bir, iki, üç, dört. Peki beşe gelince nasıl bir soruna karşı karşıya kalacak? beşe gelince beş beşten küçük mü? False, hayır olacağı için otomatik olarak şu iki kırmızı parantezin arası ne olacak? Ee, abort olacak, iptal olacak ve bizim for döngümüzün sonu gelmiş olacak. Geldim i eşittir sıfır, i'nin ilk değeri sıfır. beşten küçük olduğu müddetçe her seferinde ne yap? İ'yi birer birer artır. Gel S değeri eşittir. S değeri, S değeri, S'in ilk değeri, S değerinin ilk değeri kaç? sıfır. S değeri sıfır artı analog read A sıfır. A sıfır bacağındaki veriyi oku. A sıfır bacağından bana kaçla kaç arası değer gelebilir? Lütfen bunu cevap olarak şey yazın. Chat kısmına yazın arkadaşlar. Analog read ile yapacağım bir okumada, analog read ile yapacağım bir okumada A sıfırın alacağı değer aralığı kaç olacak? Dijital pinlerde iki üzeri sekiz, o da iki yüz elli altı, yani sıfır iki yüz elli beş arası iken bizim burada yapacağımız analog okuma iki üzeri on, yani bin yirmi dört, diğer bir ifadeyle sıfır ile bin yirmi üç arası, Süleyman'ın da dediği gibi, Süleyman'ın doğru şekilde şimdi söylediği gibi sıfır ile bin yirmi üç arası bir değer okuyacak arkadaşlar burası, tamam mı? Burası sıfır ile bin yirmi üç.
Hocam burada bir yanlış var ama onu söylemek istiyorum.
Evet.
E, bu for'un süslü parantezini en aşağıya kırmızı olarak koymuşsunuz ama aslında o normalde sağdaki süslü parantezde bitiyor. Analog read'den sonra. O yanlış olmuş.
Ha, doğru, doğru. Bu, buna ait, buna ait kırmızı parantez o. Hatta şöyle yapalım hemen. Ekran görünüyor değil mi size şimdi?
Evet hocam, görünüyor.
Tamam. Şöyle yapayım hemen. Hatta şunları da şimdi e, farklı bir renk olsun. Mor olsun. Şöyle. Teşekkürler bu arada.
Ee, şey, for yapısını geldik. Her seferinde for bize neyi okuyacaktı tek tek? Analogtan okuma yapacaktı. O okuduğu analog değer bize neyi sağlayacaktı? Şu şeyi indirmeye çalışıyorum. Analogtan okuyacağı değer, şu chat'i açayım. Oradan soru falan gelirse takip edebileyim diye. Analogtan okuyacağı sıfır bin yirmi üç arası değeri ne yapacak? S değeri. S'in ilk değeri kaçtı? Sıfırdı. Sıfıra atayıp S'in yeni değerini oluşturacak. Bunu ne yapacak her seferinde? Bunu okuyacak. Bu okunan değer, bu okunan değer beşe bölünecek. Niye beşe bölünüyor arkadaşlar? Çünkü beş tane değer okuduk. Tamam mı? A sıfırın ilk değeri kaç? yüz. İkinci değeri üç yüz. Sonraki sekiz yüz. Sonraki dokuz yüz. Sonraki bin yirmi üç. S'in toplam S'te kaç değer okuduk biz? Toplam beş değer okuduk. Bu okuduğumuz toplam değeri for yapısı burada bitti ya. bir sıfırdan dörde kadar. beş hariç. sıfır, bir, iki, üç, dört. Toplam beş kere okuma yaptık. Okuduğumuz değerin ortalamasını şurada hesaplıyoruz. Bizim for yapımız burada sona erdi. Ortalamasını hesapladık. Bu elde ettiğimiz ortalama değerini de dörde bölüyoruz. Az önce hatırlarsanız dijital iki üzeri sekiz, analog iki üzeri on demiştik ya. Bu ikisini birbirine böldüğünüz zaman yani e, bin yirmi dört bölü iki yüz elli altı yaptığınız zaman önünüze dört çıkar. Bu dört değeri de bizim analog değerimizi otomatik olarak dijitale dönüştürmek için kullandığımız en basit yöntem. Yani bizim mesela buradaki değerimiz kaç olsun? sekiz yüz olsun. sekiz yüz değerini dörde böldüğümüz zaman iki yüz. Bu da bizim dijital olarak çıktığımız olacak. Dijital olarak bunu iki yüze dönüştürdük. iki yüz elli beşten de iki yüz çıkarınca bunun reverse'ünü, tersini almış olduk. Yani en parlaksa en sönük şekilde, en sönükse en parlak şekildeymiş gibi. Tamam mı? Veya e, bize en yakın düzeydeyse en uzak şekilde, en uzak düzeyde en yakın şekilde algılayacak şekilde biz bunu ifade ediyoruz. Return ile S değerini de kullanıcıya gönderdiğimiz için sensörün okuduğu değer bize ne olacak? Bize istediğimiz şeyin tersini vermiş olacak. Fonksiyonları çağırırken, kullanırken, e, tanımlarken şeye void ifadesini, int ifadesini kullanıp kullanmadığımıza, sonra hangi şekilde onları çağırıp çağırmadığımıza, hangi sayıda sırada kullanıp kullanmadığımıza mutlaka çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü kullanacağımız yanlış bir tür, yanlış bir sıra, içerideki yanlış bir işlem ve return edip etme, edeceğimiz halde void e, diye yazacağımız her şey bizim fonksiyonumuzun hatalı olmasına sebep olacak. Şimdi dersi bitirelim. Çünkü üç dakika kaldı. Şöyle birkaç hazır fonksiyon var. Onlara değinip e, şeye geçmiş oluruz. Dersi şu anda bitirmek istemememin nedeni de şu arkadaşlar. Şeye izin vermediği için. E, niye izin vermedi? Şey, nerede bizim şeyimiz? Desktop.
Şey izin vermediği için arkadaşlar, kırk dakikanın üstüne izin vermediği için süreyi kesmek zorundayız.